Şimdi Bircan'cığım, önce Arda'yla Aslıhan Doğan'ın bir ilişkisi vardı. E, tam evleneceklerdi değil mi?
Bana göre değil. Ben onu ilk günden beri hiçbir zaman evlenmeyecekler dedim zaten.
Ayrıldılar. Öyle mi?
Hiç bana göre hiç evlenecek bir ilişki değildi ama basına böyle yansıdı.
Ama tam evlenme aşaması gelmişken haberler çıktı Didem Soydan ve e, Ebru Şallı sonra yazışmalarıyla ilgili. Sonra bir ayrıldılar. Sonra ama barıştılar.
Evet, bir, bir daha barıştılar.
Şimdi geliyoruz yeni sürece o zaman. Şimdi ne olduğu belli değil. Aslıhan Doğan tekrar mı ayrılar?
Şimdi yok, tekrar ayrıldılar galiba. E, ayrılmaz mısın?
Şimdi bir açıklaması var.
Başkalarıyla yazışan bir sevgilim var.
Onu da söyleyeceğim ama şimdi Arda Turan'la önce Cansel Çörtük'ün yazışmaları ortaya çıkıyor. Arkadaşlarım da bir taraftan verdiler. Cansel kim? E, bu evlilik programlarından bir tanesinde aslında
Kısmetse Olur'un ilk sezonunda Eser West'i bilirler. Eser West'in manitasıydı o.
o sonra Survivor'a da gitti galiba değil mi?
Evet.
Açlığa dayanamayan Survivor'ın başında.
Evet.
E, ki kişiyle evet e, birliktelikleri vardı Kısmetse Olur programında ama e, görünen o ki Arda'yla da yazışmaları olmuş.
Diskalifiye oldu. Evet.
Şimdi bu yazışmalar e, Cansel'in hackleniyor hesabı. Öyle çıkıyor ortaya. Bakın ne var o yazışmalarda, hemen okuyayım ben size. Hoş geldin diyor Arda. Es, e, şey bu kızımız da diyor ki hoş bulduk Cansel de. Nasılsın? Seni çok seven bir hayranın haber verdi geldiğini. Lütfen onunla tanış dedi. Nereye gelmiş kim? Ben bunu anlamadım.
İspanya'ya geldi.
Ha, ki, ha bu İspanya'ya mı gidiyor Cansel?
Kız İspanya'ya gitti.
Ha hoş geldin, hoş bulduk.
Tabii.
Ay, bir saniye, Yağmur Ünal'da değiliz daha. Cansel değiliz. Cansel de mi gidiyor İspanya'ya?
İspanya'daydı, evet.
Ha tamam, hoş geldin. Ben de dedim hani o sosyal medyada o ortama mı? Hoş geldin, hoş bulduk var.
Yok yok.
Pardon.
<laughs> Ay seni, senin sosyal medya bilgi, bilgisizliğin.
Benim sosyal medya evet şeyim, profesyonel alanım değil.
<laughs>
Bunu herkes biliyor artık. Bence iyi fikir diyor Arda. Tabii bence de diyor, gülüyor Cansel. Ne kadar buradasın? Tamam şimdi olur o zaman. Ee, dönüş yok henüz. Belki birkaç ay buradayım diyor. Program bittikten sonra gitmiş o zaman Cansel değil mi?
Ha.
Program kaldırıldı.
Cansel zaten geçen yıl vardı.
Ha bu sene yoktu zaten.
Bu sezon hiçbir yerde yok Cansel.
Tamam. Süper, çok sevindim diyor Arda. Çok seviniyor. Süper, çok sevindim.
Buna çok sevinen Arda. Bunu değiştirelim. İkinci sayfaya geçtik.
Devam ediyor. Buna çok sevinen Arda.
Evet.
Bir şeye ihtiyacın olursa yaz lütfen diyor. E tabii ev sahibi olursa şimdi iş biraz iyi niyetli olabilir yani.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle.
Ev sahibi olunca bir şeye ihtiyacın olursa yaz lütfen demiş. Çok teşekkür ederim. Gerçekten düşünmen yeter diyor. Şöyle bir ikonla şey Cansel. Sonra fırsatın olduğunda bir kahve içelim veya bir yemek yiyelim. Ee, aha demiş, benim numaram demiş. Arkadaşlarım tabii ki Arda'nın numarasını vermiyorlar.
E tabii yok, o, o numarayı Cansel'in hacklenen sayfası vermiyor. Aha aha yazan da o hacker.
Hmm.
Ha ha, orada bir numara var ve onu öyle e, gösteriyor.
Ha anladım, tamam.
Aslında tabii ki numara biliniyor şu anda herkes tarafından ama şimdi bu işin içinden çıkılmayacak bir şey yok. Bariz bir şekilde Arda D M'den yürümeyi seviyor.
Yazışmışlar.
Birisi Arda'nın Instagram hesabını kapatsın baba.
Hmm.
Bu iş böyle olmayacak çünkü.
Ebru Şanlı'yla da bu şekilde yazışmalar çıkmıştı değil mi ortaya?
Yani şimdi ben Arda'ya şey bir şey söyleyemem yani, bekar adamdır ama sevgilisi varken de yaptı bunun aynısını. Yani o yüzden Arda Instagram kullanımını kötüye yoruyor artık.
Hmm.
Kötüye kullanıyor Instagram hesabını. Bu yüzden de Arda'nın hesabıyla ilgili bir filtre gerekiyor. Güzel kızları filtreleyelim Arda'nın hesabından. Çünkü Arda'nın güzel kızları belli ki zaafı var.
Ama şimdi Arda da bir açıklama yapıyor. Tam yeri geldiğinde vereceğiz de özür kabahatinden büyük mü denir?
Açıklaması özür kabahatinden büyük yani.
Diyor ben günde bin beş yüz kişiyle yazışıyorum diye bir açıklama yapmış.
Bak ben Arda ile hiç...
O ne demek onu da geleceğim şimdi.
Ben yorumumu şöyle e, tarafsızlaştıracağım. Ben Arda ile hiç yan yana gelmedim. Ama ben Arda'nın her zaman yanında durdum.
Hmm.
Fakat şu anda yanında duramayacağım kadar e, aşk hayatı e, trafikli. Bu trafiği ben çözemiyorum. Benim e, magazin e, background'um ve geçmişim çözemiyor. İlk baştan beri bu kızla evlenmeyeceğini biliyordum. Bu kızla evlenmeyecek dedim burada.
Allah Allah ama çok...
Sinan'la da biri biri hayır dedi evlenecek o kızı çok seviyor. Hayır evlenmeyecek dedim ya, evlenmez Arda dedim o kızla. Tanımıyorum bak ama ben anlıyorum yani. Arda bekar hayatı yaşamayı seviyor.
Peki Bircan, Arda evlenmez mi yoksa Aslıhan'la mı evlenmeyeceğini düşündün?
Arda çok sevdi, olmadı ama şimdi bekar hayatı yaşamayı da seviyor. Ve bu hayatı seviyor Arda.
Peki bir de kimi erkekler var tam böyle işler ciddiye binince kaçan, öyle biri mi Arda?
E tamam da bir topçunun böyle hayır bak ben başka bir şey söyleyeceğim. Ya mesela şimdi Arda film artisti olur da bunları meşrulaştırırız.
Olabilir.
Bak ben Arda bizim evlat, bizim kardeşim gibi yani Arda. Arda bizim gerçekten elimizde büyüdü. Yani biz Galatasaray'da tribünleri kovalarken vesaire Arda da on sekiz yaşındaydı.
Peki Nihat bunlar...
Yani biz Arda'yı barda marda gördüğümüz zaman mesela yanında kim varsa bir topçu vardı, ismi önemli değil. O da severdi böyle gece gezmelerini. Arda'yı gördüğümüzde senin ne işin var burada? Abi vallahi bu topçu bizi getirdi derdi yani.
Hmm.
Tamam mı? O topçunun da ismi önemli değil. Sen topçusun, sen Türkiye'nin gururusun. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük topçusu sensin Arda. Yani senin aklını başka yerlere vermen lazım. Başka işlere vermen lazımken aklını gidip bu kadar yani bu işlerde böyle D M'den sahada koşman lazımken D M'de koşarsan sıkıntı olur.
Klasman bile farklı. Şimdi sen Barcelona, ya sen İspanya'da Türkiye'yi temsil ediyorsun ve çok iyi bir kariyerin var.
Olur mu öyle şey ya?
Senin şey masa, arkadaşların, takım arkadaşların Pikeler falan ha, yani Shakira'nın eşlerinden bahsediyorum yani, anladın mı? Hani sen ne yapıyorsun? Kısmetse olurun Cansel ile Eser'in eski e, sevgilisiyle
Bak ben ona karşıyım. Bak bak o, o bak bir şey söyleyeceğim Bircan'cığım. O, ben ona karşıyım. O neden? O Twitter'da, tamam mı? Meseleyi karikatür, karikatürize etme noktasından mizahi bir üslup. Kim?
bir gerçek ama.
Ya gerçek merçek insanları ben ayırt etmem yani.
Öyle bir gerçek var.
Takım arkadaşları Shakira ile evleniyor değil mi?
Be, ya benim ya olabilir Shakira'yla belki de
Arda e, kısmetse olur evinden kızlara yazıyor gibi şeyler var.
Olmaz yani. Nihat bu karikatür ama bir gerçek, ben sana söyleyeyim.
ya tamam da ya ya kimse ya tamam tamam da ne yani şimdi bu kızların suçu Türkiye'de doğmak mı?
Hayır canım.
Yağmur Ünal, Yağmur Ünal da kusura bakma da Shakira, Shakira kadar güzel bir kadın yani.
Çok güzel bir kız.
Şimdi o kadar da şey yapmayalım.
Şimdi mesele şu Nihat, Yağmur İnal.
Yani şu kadın da mesela şu kız da Cansel de çirkin bir kız değil yani.
Cansel de çok güzel bir kız da D M'den yürünecek olacak bir iş yok.
He o da
Olamaz, olmamalı, onu diyorum. D M bu işin son noktası yani.
ya ben ona yok ben ona karşıyım. Yok yok ben ona karşıyım. Ne yapacak?
D M'den.
O, o.
Ya yürüsün bak, yürüsün yürümesine değil.
Şimdi D M'yi bilmeyenler vardır.
Bu gönül işidir yani.
Instagram'dan direkt mesajlaşma değil mi D M? Belki yani bilmeyenler vardır bunu takipçilerimiz arasında.
Evet, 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 evet.
Yani ben Instagram'ımdan direkt sana mesaj atıyorum. İkimiz yazışıyoruz aramızda sadece.
Bu da Cansel'in sayfasının hacklenmesiyle ortaya çıktı aslında. Cansel'in sayfası herhalde Cansel aldı artık sayfasını ama geçtiğimiz hafta Cansel'in nelerini çıkarttı sayfadaki hacker yani.
Hmm, biz Arda'yla ilgili olan kısmı biliyoruz. Cansel'in bir açıklaması var, onu verelim isterseniz ekran. Tam yeri gelmişken.
Ama mesela ben Arda'yı takip ediyorum. Arda canlı yayın yaptı şeyde.
Evet işte.
Hmm.
Instagram'da canlı yayın yaptı.
Ha, Instagram'da şeyden sonra bu şey patladı ya canım.
Olaydan sonra evet.
Olaydan sonra, patladıktan sonra şey mesela onun üslubunu da güzel bulmadım. Ya biz bin beş yüz kişiyle yazışıyoruz falan.
İşte özrü kabahatten büyük.
Olmaz. Bak olmaz. Ben burada Arda'yı, Arda'yı her zaman savundum, yine savunurum. Yarın bir şey olursa Arda'yı yine ben savunurum. Bizim kardeşim elimizde büyüdü yani. Tabii ki pozitif ayrımcılık yapacağız. Ama üslup doğru bir üslup değil. Biraz tevazu sahibi olmak lazım. Görme meseleyi. Ya biz bin beş yüz kişiyle yazışıyoruz falan vesaire demek suretiyle karşındaki kadının onuruyla oynanmış gibi hissediyorum ben.
Bak mesela e, biz bazı sevdiklerimizin yanında olmayı çok istiyoruz, oluyoruz da.
Bunu güzel bulmadım yani. Bir bayana karşı.
Ama bazen sevdiklerimiz öyle şeyler yapıyor ki tarihi hatalar ve sözler gerçek ortada oluyor ve bir şey diyemiyorsun. Burada şimdi çok gerçek ortada. Ee, Arda bu işin suyunu çıkardı. Bu bir gerçek.
Ya bin beş yüz kişiyle yazışıyoruz vesaire.
Arda'yı seviyorum. Bu söz de kötü bir söz yani.
Yani böyle bir şey olur mu bir kadının onuruyla? Hiç görme yani Arda.
Şimdi Nihat'ın dediği tam şeyi ben okuyayım. Ne demiş Arda bu şeyler çıkınca?
Görme yani abi.
Önce Cansel'i bir cümle söyleyeyim. Hesabımı sonunda geri alabildim diyor. Ee, yorumum yoktur ee, gibi bir sitem dolu açıklama yapmış Cansel Uzun. Ee, yetiştirmek istediğim bir haber daha var. Biraz hızlı geçeceğim o yüzden. Arda'nın Nihat'ın dediği açıklaması da şu. Benim kimseyi bulduğum falan yok diyor. Hani işte Instagram'dan direkt mesajla falan.
Tamam.
Hı hı.
Bırakın bu magazin işlerini. Yok mesaj atmışım, yok D M, yok o bu.
E, altmışım.
Ben günde bin beş yüz kişiyle sosyal medyadan yazışıyorum. Onun için bırakın bu işleri, keyfinize bakın. Fotoğraf çekiyorlar falan. İstanbul'a geliyorum, yirmi kişiyle yemek yiyorum. Arkamdan dedikodu yapıyorlar, bırakın bunları. Ama Nihat'ın dediği şey çok doğru. bin beş yüz kişiyle yazıştığını kendin söylüyorsun Arda. Demek ki be, unuttuğun yazışmalar da var içinde. Hani en iyi ifadeyle öyle
Arda.
Bu arada demek ki Ebru Şallı olayı da doğru.
söyleyeyim.
Ya Ebru Şallı da bu işi hani yok o ben değilim ya da hacklendim gibi şeyler söylemişti ama.
Hayır, buna bir sporcu nasıl vakit bulabilir? Sabahın çok erken saatlerinde kalkıyorlar, antrenman yapıyorlar.
Ya abicim doğru söylüyorsun. İlkay bin beş yüz, bin beş yüz kişiyle yazışıyorsan bak Arda bizim kardeşimiz. Benim ona bunları söyleme kredim vardır. Arda top oynuyorsa, bu ülkenin gururuysa, bu ülkeyi, bu bayrağı temsil ediyorsa ondan sonra sen bin beş yüz kişiye yürüyüp de sahada da hayalet Casper durumuna düşersen e, millet de seni ıslıkladığında millete dönüp de hayırdır demeyeceksin.
Hmm.
Millete dönüp de hayırdır demeyeceksin. Avrupa Şampiyonası'nda gördük.
O işi futbol ayağını sen biliyorsun. Başarısız mıydı?
Ya Avrupa Şampiyonası'nda gördük. Rezil oldular.
Yapma ya.
Rezil, ayakta duramadılar ya.
Ya.
Ayakta da yapacaksın.
Ya işte o aşk hayatı da insanın her şeyini etkiliyor yani.
Ayakta duramadılar. Yani İspanya maçı bak o dönüp dolaşıp Iniesta'ya dua etsin. Aynı takımda aynı takımda forma giyiyorlar. Taraftarlar takımı ıslıklayınca Arda döndü. Iniesta baktı ki hani inanılmaz tepki var, takımı durdurdu. Yoksa on üç olurdu o maç. on üç olurdu.
O kadar ha.
Ya on üç olur.
Tamam.
Yani Arda bin beş yüz kişiye yazacağını bin beş yüz kişiye yürüyeceğine, koşacağına sahada koşsun.
İdman mı yapsın?
Sahada.
Şimdi hem
Ha, başka bir şey söyleyeyim. Bekar adamdır. Bekar adamdır. İstediğiyle yazışır yazışmaz. Önemli değil. Ama ve lakin orada bu sefer üslup devreye giriyor. Bir kadına karşı nezaket, kadına karşı tavır. Bırak kadını yücelt. Kadın yücelsin. Evet yazıştık, Cansel çok güzel bir hanımefendi vesaire. Onu yücelt, getir başının üstüne koy. Biz de yazıştık, bir iki de yemek yedik, görüştük, olmadı vesaire de. O, sen, o seni büyütür.
hı hı.
Seni küçültmez ki.
Şimdi Yağmur Ünal'la da fotoğrafları sosyal medyada yayınlandı. Hemen onu da verelim. Bir son dakika gelişmesi var. Onu aktaracağım size. Ee, Yağmur Ünal'ın da ee, Arda'nın mutfağında oldu.
Bir detay. Bir detay gözlerinin önüne.
Aynen. Mutfağında oldu çünkü dayısı fotoğraftaki kişi.
Maşallah.
Dolayısıyla mutfakta Arda'nın mutfağı. Yağmur Ünal da şimdi bu fotoğrafla gündeme gelince acaba Yağmur Ünal'la mı Arda ee,
Ya Aslan da ona barışmamış mıydı canım?
Barıştılar ama e, o yağmur olayından sonra tekrar ayrıldılar ve bitti.
diye bir şüphe düştü akıllara.
Bitti,
Nasıl yani?
Şimdi Aslan'la bitti.
bitti, bitti. Şu an ayrılar.
Allah Allah.
Evet evet. Aslı da bir yere kadar dedi. Ne yapsın yani kızcağız?
O da sitem dolu.
Bak mesela, bak enteresandır, ayda Arda iki üç aydır forma giyemiyor, biliyor musunuz?
Kötü işte.
Performansı da düştü diyorsun o zaman.
iki üç iki üç aydır, özellikle bak üç aydır demek ki işte bu işlere koşmaktan yani. Bu işlere koşmaktan sahaya vakit ayıramıyor.
Sahada koşmaya vakit bulamadı mı diyorsun?
Bir ara inanılmaz yakaladı. Neymar Neymar sakatken Neymar aldı formayı, yürüdü gitti, takımı uçurdu falan. Şampiyonlar Ligi'nde hat-trickler bilmem neler. Şu üç aydır enteresan bir şekilde yani
Peki işte fotoğrafta bu Yağmur, burasının Arda'nın mutfağı olduğu söyleniyor.
D M'den yürümeye başlamış yani.
Yurt dışındaki evinin yanındaki de Arda'nın dayısı. Yağmur Ünal'la bir birliktelik haberleri gelecek mi?
Ama şey...
Cansel'le ne olacak? Aslıhan Doğan'la ayrıldılar mı? Barışacaklar mı? Önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Ben Arda'yı çok seviyorum.
Arda'nın işleri biraz karışık.
Arda,
Yağmur işi yok bence işin içinde.
Onu söyleyelim.
Onu ben
Peki.